Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çikolatadan yılbaşı ağacı yapıyoruz. Şimdi malzemelerimiz şöyle: çikolata, sütlü çikolata, beyaz çikolata. Burada bir de bizim süslerimiz var. Pasta süsü.
Bakalım bir. Kaldır.
Şöyle.
Evet. Diğerine.
Tamam. Böyle de var. Allah boncuklu.
Ay bu çok güzelmiş.
Ama bu daha güzel arkadaşlar. Bu çok güzel.
Evet.
Kalp rengarenk. Bir de böyle.
Asrın aynı zamanda Hindistan cevizinden de bir tanesini kar yağmış yılbaşı ağacı yapacak.
Evet. Bir de böyle çubuklarımız var.
Çikolatalarımızı hazırladık. Şöyle çubuk çikolatalarımızı. Şimdi biz bunları eritmeye gideceğiz.
Evet.
Böyle hazırlığımızı yaptık.
Şimdi ben bunu dökeceğim.
Evet. Biz şimdi bunu hazırladık. Bu şekilde çikolatayı erittik, poşete koyduk. Asrın şimdi ağacını yapmaya başlayacak.
Tamam. <laughs>
Hadi bakalım. Evet anneciğim. Çok istiyordun yapmayı.
Gelmiyor. Gel. Anne biraz daha kes. Aynen. Geliyor da.
Benim yapmamı ister misin?
İsterim çünkü.
Asrın yapamayacak gibi. Çok istedi ama şimdi ben yapacağım. En son halini sizinle paylaşacağız. Değil mi Asrıncığım?
Evet. Bunu yaparken çok heyecanlanıyorum.
Evet, ben şimdi böyle yaptım arkadaşlar. Asrın'a da süslemesi kaldı.
Yaptım. Acaba sonunda nasıl bir şey olacak yiyince?
Evet, Hindistan cevizimi de açalım Asrıncığım. Bir tanesini de ondan yapalım. Şu Hindistan cevizimiz. Hadi bir tane.
Açalım. Şunu yapalım.
Evet anneciğim.
<laughs>
Bakın çok tatlı oldu.
Bence hepsini karla yapak.
Evet ama acele etmen gerekiyor. Onlar hemen kalıp oluyor çünkü. Ortamın soğukluğundan hemen donabilir. Ben de sana yardımcı olayım mı anneciğim?
Ol sen de şunu da yap anneciğim.
Şöyle yapayım ben de.
Ya çok güzel.
O'er the fields we go, laughing All the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright.
İnternetten görmüş, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Al işte Asrın, yaptık. Onu çok koydum. Onu çok koydum yeter.
Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Çekelim de donduruyorum.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Böyle baltayla koymazsan Asrın daha güzel oluyor, parçalanıyor.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Şöyle.
Hey!
Bir de kar görünümlü olsun diye de şu Hindistan cevizimizden de koyalım.
Evet.
Çok koymana gerek yok. Hepsini koyma. Şu ikisi kalsın alttakiler. Biraz şundan renkli koyalım.
Ne yapalım anne?
Bakın arkadaşlar, son hali böyle oldu.
Olmuş.
Biz bunun şimdi donmasını bekleyeceğiz.
Şunu da kenarlarına alalım.
Pişirme kağıdından acaba kalkacak mı onu merak ediyorum.
Bence kalkar. Son hali böyle. Anne bence bununla bu çok güzel oldu. Hepsini karla yapsak olmaz mı?
Olur. Bir de yakından bakalım şimdi. Evet, bakın Asrın'ın da bakış açısından böyle oldu.
Şuna da azıcık. Son hali böyledir.
Evet, bakalım <laughs> pişirme kağıdından çıkacak mı?
Pişirince.
Ne pişirmesi anneciğim? Bunlar pişmez, erir o zaman. Bunlar çıkacak bak böyle.
A doğru, dolaba.
Yani sen de <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Şaşırdım. Ay umarım donmuştur ya. Donmuştur. Şimdi çıkartalım.
Aa, ne güzel oldu Asrın.
Efendim çok güzel oldu.
Yaklaştır bir. Gördünüz mü? Zengin yılbaşı ağacımız. Tadı nasıl acaba?
Ay bakabilir miyim?
Evet, hadi bakalım. Bir de çevirerek yeseydin ya. Çevir.
Çok güzel.
Beğendin mi? Ben de yemek istiyorum Asrın. Bakın arkadaşlar.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet. Çok güzel. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.